Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz seçmiş olduğum kitap ve film Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. Mutlaka mutlaka filmi görmüşsünüzdür. Zaten Brad Pitt oynuyor. Görmemeniz mümkün görünmüyor. Ben her zamanki gibi önce filmi gördüm. Sonra kitabı okudum. Kitabı okuduğumda şok oldum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kitap 50 sayfalık bir öyküden bahsediyoruz. Ve bu öyküyü alıp senaryoyu muhteşem ötesi yazdılar yani gerçekten. Senaryo ve yönetmeni, senarist ve yönetmen inanılmaz iş çıkardı. Oyuncular tabii senaryo iyi olmazsa film de güzel olmaz. Bunu da belirtelim. Ben biraz kitaptaki beni şaşırtan şeylere bir değinmek istiyorum. Kitapta bebek normalde anne karnında bebek olarak çıkar. Yani mümkün görünmüyor bu. Büyük bir yetişkin bir çocuğun çıkması böyle. Kitapta biraz bu yönde yapıldı. Bu beni gerçekten rahatsız etti. Filmde o yüzden senarist ve yönetmen yani tüm ekibin bunu iyi bir şekilde yaptıklarını düşünüyorum. Yani evrimsel sürece bağlı kaldılar. Tek kusurları filmde zaten gördüğünüz için sonundaki bebek. Onu da yetişkin bir insana o bebek kıvamına nasıl getireceklerdi? Onu yapamadılar. Kolaya kaçtılar diye düşünüyorum. Ne yapabilirlerdi? Bir tane <laughs> yapma bir yetişkin bir bebek formu yapılabilirdi. Bunu kullanabilirlerdi. Onu yapmadılar. Kolaya kaçtılar. O bir gerçek. Neyse, devam edelim. Sonra işte çocuk olması, yani yetişkin bir çocuk görünümde olması gerekiyordu aslında. Uzun boylu falan. Neyse, kitapta devam edelim. Kitapta bebek sen benim babam mısın? Yani 3 saatlik 5 saatlik bir bebekten bahsediyoruz. 3 saatlik bir bebek sen benim babam mısın diyor. Böyle bir şey bebek nasıl yani yazarken nasıl bir kafayı yaşadın diye sormadan edemiyorum. Çocuk hiçbir şey öğrenmemiş, hiçbir şey bilmiyor, nasıl konuşur? Bu ayrı bir olay.
Tabii ki bebeğin yani yaşlı ihtiyar gözükmesi bu tamam güzel bir şey. Sen benden daha fazla yaşadın diyor bebek. Peki sen bunu diyorsun, nasıl konuşuyorsun, nasıl böyle bir kanaate vardın diye sormadan edemiyorum. Adam sonrasında ne yapıyordu? Gidip bebek kıyafetlerini <laughs> alacak çocuğa. Yetişkin kıyafeti alıyor. Kitabın böyle biraz sıkıntılı yerleri var. Kitapta sonrasında ise aile çocuğu kabul ediyor ve onlar bakıyor. Yani Benjamin Button olması, yani kabul edilmesi, yani film görenler buradaki kitaptaki farkın, en büyük farkın adam çocuğu kabullenir. Kitap 1800'lerde geçer. Film şu an günümüzde şey yapıyor. 1800'lerde geçtiği için işte 50'lerinde gözükürken aşık oluyor bu bir kıza ve onunla kız da bunu kabul ediyor. Olgunları sevdiği için evleniyorlar. Onun bir oğlu oluyor. Kitapta oğlu oluyor. Filmde ise ne yapıyorlar? Çocuğu alıyorlar. İstemiyorlar. Yetimhaneye veriyorlar. Yetimhanedekilere bakıyor. Orada bir kızla, aynı yaşlarda bir kızla arkadaş olup ona aşık oluyor. Bence çok güzel yaptılar filmi. Mutlaka ve mutlaka özellikle kitabı ya nasıl yapmışlar falan. Kitabı okuyun. Ve filmi özellikle çok sevenler için, farkı görmeniz için bunu söylüyorum. Kitapta işte okul sürecini de ele alıyor. Yani günümüzdeki olması gerektiği şekilde oluyor yani bu okula gitme falan filan. Genç hallerinde, 50'lerinde gidiyor okula. Artık genç gözüküyor. Bence film daha güzel olmuş. Filme ben aşırı beğendim. 4 veririm ama kitaba belirtmeden geçemeyeceğim 2 veririm. O derece yani. Kitabın adı Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. Yazarın adı Scott Fitzgerald. Can Modern Yayın Evi. Filmin adı Benjamin Button'un Tuhaf Hikayesi. Aldığı puan 3. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.